Sen Amerikan ajanı mısın?
İşte bunlar da herhalde onların çıkardığı şeyler. Bilmiyorum bu nereden çıktı ama
İktidardan besleniyor musun sen?
ne anlamda?
Bu çocuk düne kadar 3 kuruş kazanıyordu. Şimdi acayip zengin, iktidar onu besliyor diyorlar. Bu doğru mu? Peki bir şey söyleyeceğim.
Ailesi bir ev sattılar
Devran dönerse Rasim de beni de bu ülkede yaşatmazlar diyor musun?
diyorum. Elbette diyorum.
Devran dönerse bizim başımıza bir iş gelir diyor musun?
Tabii ki diyorum.
Devran dönerse can güvenliğimiz olmaz diyor musun?
Hepsini diyorum.
Devran dönerse malımızı mülkümüzü talan ederler de diyor musun?
Her şeyi diyorum. Malı mülkü bırak, canı zor kurtarabiliriz.
Peki bugünkü devranda da birilerinin bu duyguyu hissettiğini düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
Peki sen Fethullah Gülenci misin?
Yok.
Yani cemaatçi misin?
Ya ben hiçbir şeyci değilim.
Başbakancı mısın?
Şimdi Fethullah Gülen cemaati Türkiye'de çok önemli bir olgu. Ve benim de önemsediğim bir kesimi de dönüştürmede çok önemli, olumlu anlamda dönüştürmede, dünya ile entegre etmede çok önemsediğim bir olgu.
İslami çevreleri modernite.
Şimdi ocu muyum, bucu muyum değil ama ben Türkiye için önemli bir dinamik olduğunu düşünüyorum ben.
Peki diyelim kaçar mısın Türkiye'den?
Bilmiyorum yani, can güvenliğimi sağlamak için bir şeyler yaparım herhalde.
Peki sen Nazlı Hanım'la ilgili zamanım az kaldı.
Nazlı Hanım ne dese kabulümdür. Ben çok seviyorum Nazlı Hanım'ı.
Sen Amerikan ajanı mısın?
İşte bunlar da herhalde onların çıkardığı şeyler. Bilmiyorum bu nereden çıktı ama
Yazıyor her tarafta Nagehan Alçı Amerikan ajanı diye. Bu da mı kara propaganda? Sana yapılan bu.
Amerikan ajanı falan değilim yani. Hani açık bir cevap vermem gerekiyorsa.
Peki sen bu sana karşı yapılan psikolojik harekat olduğunu düşünüyorsun sen bunu. Türkiye'de bu sıkça yapılıyor. Tam tersi psikolojik harekatı farkında olmadan sen de içinde olmuş olabilir misin bazı gazeteciler için?
Yapılıyor.
Yani örnek Oda TV davası ile ilgili olarak mesela çok tartışılmıştı bu.
Hayır.
Oda TV davasında oradaki gazetecilik biçimini beğenmemek ayrı, onlara terörist demek ayrı. Senin burada kafan net mi?
Kafam net. Ben asla böyle bir haksızlık yaptığımı düşünmüyorum.
Onların terörist olduğunu mu düşünüyorsun Soner Yalçın? Peki bir şey söyleyeceğim.
Ediyorum.
<laughs> İktidardan besleniyor musun sen?
Ne anlamda?
İktisadi anlamda.
Hayır. Ben gazetecilik yapıyorum.
Yani bunu şunun için sordum. Senin aklında şöyle bir tevatür var. Bu çocuk düne kadar 3 kuruş kazanıyordu. Şimdi acayip zengin, iktidar onu besliyor diyorlar. Bu doğru mu?
İktidar beni besliyor sorusuna biraz önce yanıt verdim. Geçmişte evet, çok daha az kazanıyordum, bu doğru. Sadece Akşam Gazetesi'nde yazarlık yapıyordum, muhabirlik yapıyordum. Gazetelerin bütçeleri belli. Televizyona geçince orada yeni bir kulvar açıldı. Bir de popüler tartışma programlarının bütçeleri de daha fazla. Evet, bundan 3 sene öncesine göre çok daha iyi kazanıyorum, bu doğru.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ailesi bir ev sattılar
Devran dönerse Rasim de beni de bu ülkede yaşatmazlar diyor musun?
diyorum. Elbette diyorum.
Devran dönerse bizim başımıza bir iş gelir diyor musun?
Tabii ki diyorum.
Devran dönerse can güvenliğimiz olmaz diyor musun?
Hepsini diyorum.
Devran dönerse malımızı mülkümüzü talan ederler de diyor musun?
Her şeyi diyorum. Malı mülkü bırak, canı zor kurtarabiliriz.
Peki bugünkü devranda da birilerinin bu duyguyu hissettiğini düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
Ya bugün herkes...
Ben şundan eminim ki devran dönerse Ki devranın dönmesi imkansız. Bu da çok önemli, bunu tekrar söyleyeyim. Devranın dönmesi imkansız. Türkiye'de bu halk değişmedikçe, Türkiye'nin gerçekleri işte uzaydan gelen bir dengeyle bozulmadıkça bu devran dönmez. Bak şunu söyleyeyim, biraz önce sormuştun ya, devran dönerse can güvenliği olmaz falan. Evet, ben devran dönerse bizim işimizin çok zor olduğunu düşünüyorum.
Gider misin Türkiye'den?
Devran dönmez.
Peki diyelim kaçar mısın Türkiye'den?
Bilmiyorum yani, can güvenliğimi sağlamak için bir şeyler yaparım herhalde.
Peki sen Fethullah Gülenci misin?
Yok.
Yani cemaatçi misin?
Ya ben hiçbir şeyci değilim.
Başbakancı mısın?
Ben hiçbir şeyci değilim. Bak şu da var yani ki
Ama Nazlı Hanım'la çok tartışıyordunuz bir ara benim de olduğum ortamda. Nazlı Hanım daha Gülen cemaatine yakındı. Sen daha başbakana yakın. Bu algı yanlış mı?
ya ben orada bir spesifik olarak bir mesele üzerinden tartışıyorduk. Ben yanlışların ve doğruların ortaya konulması gerektiğini düşünüyorum.
Yani
Bugün cemaatçi miyim, değil miyim diye. Şimdi Fethullah Gülen cemaati Türkiye'de çok önemli bir olgu. Ve benim de önemsediğim bir kesimi de dönüştürmede çok önemli, olumlu anlamda dönüştürmede, dünya ile entegre etmede çok önemsediğim bir olgu.
İslami çevreleri modernite.
Şimdi ocu muyum, bucu muyum değil ama ben Türkiye için önemli bir dinamik olduğunu düşünüyorum. Ama AK Parti'nin de aynı şekilde bunlar birbirine karşıt güçler değil ki, birlikte Türkiye'yi bugünlere getirdiler.
Peki Gülen cemaati örneğin başka bir siyasal akımı desteklese, bir dönem DSP'yi desteklediği söylenir. Yani bugün fikir değiştirse CHP'yi desteklese sen başbakan yanında mı olursun yoksa CHP'li mi olursun?
Ben böyle bir olasılık asla görmüyorum. CHP'yi değiştirme, CHP'yi dönüştürmesi için, desteklemesi için CHP'nin dönüşmesi gerekir.
Neden olmasın? Kendileri bile reddetmiyor bunu. Nazlı Hanım'la ilgili zamanım az kaldı. Nazlı Hanım'la son dönemde o kadar bir konu üzerinde bu MİT meselesinden gerildiniz ki Nazlı Hanım en sonunda dedi ki sen de fazla yandaş oldun dedi, hatırlıyor musun?
Nazlı Hanım ne dese kabulümdür. Ben çok seviyorum Nazlı Hanım'ı.
Fazla fazla yandaş dedi, yani dozu kaçırdın <laughs> dedi.
Yok, o latife yapıyor yani, daha dün akşam da konuştuk.